Gene BİM'in çöplüğü. Şu atılan yiyeceklere bakın yani. Tavuk. Meyve suları, koli koli sütler. Hı. Ne olacak? 5 satacaklarsa 30 alıyorlar. At çöpe. Algı yok, vergi yok. Elhamdülillah Müslümanık yani. Bir de Müslüman. Müslüman firma yani. Tarikat firması BİM. Allah muhafaza. Bir Hristiyan bile olsalarmış yani memleketi aç bırakacaklarmış. Şuna tavuk, aromalı sütler, normal sütler. Elhamdülillah Müslümanlar yani.